Herkese merhaba. Bugün uzun bir süre sonra yine bir video çekebildim. Bugün Toca Boca'ya yeni gelen apartmanı inceleyeceğiz. Ben de zaten uzun bir süredir bu apartmanın gelmesini bekliyordum ve çok merak ettim. Videoyu birazcık geç yayınlayabildim ama umarım beğenirsiniz. Şimdi önce şöyle evin genel nasıl diyeyim, yani mobilyasız halini bir göstermek istiyorum. Bu şekilde Toca Boca kendi mobilyalarını yani birkaç tane bile olsa koymuş. Ama ben bugün hepsini silip kendim en baştan dekore etmeye karar verdim. Burada hem yeni işte duvar kağıdı ve zeminler var, hem de bir sürü mobilya gelmiş ve bu gelen mobilyaların aslında çoğuna bayıldım. Yani aslında paketin içinde çok böyle kullanmayacağım eşyalar da var ama aynı zamanda çok bayıldığım ve çok beğendiğim eşyalar da var. Bu yerin tanıtımını Toca Boca'nın resmi kanalında izlerken bu kelebekli ışıkları görmüştüm. Ve şu an en çok onları hatırlıyorum. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitmişti. Ve gerçekten tanıtımda göründüğü kadar da güzelmiş. Böyle her yere uyabilecek bir şey gibi, ışık gibi. Özellikle halılara da bayıldım. Kelebek şekilli halı ve inek desenli bir halı var. Özellikle inek desenli şeyleri çok seven birisi olarak halıları gerçekten çok beğendim. Yemek yerinde aslında çok fazla yeni bir şey yok ama biraz böyle atıştırmalık tarzı şeyler var. Hani artık zaten ben çok fazla hani ne kadar yeni yer gelse bile çok fazla hani böyle yemek geleceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten bir sürü şey var. Belki hani gelmediyse muz falan o tarz meyveler gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü bazı meyveler sanırım hala yemek yerinde yok. Şu anda salonu yapıyorum bu arada ve salonda da böyle bir raf tarzı bir yer var. Aslında bu beyazı kullanmak istemiştim. Çünkü hani bir defter koyduğumda tam ortaya geldiğini fark ettim. Ama sonra dedim hani belki birkaç bir şey daha koyarsam onlar hani daha düzgün durabilir diye düşündüm. Onun üzerine bunları da koydum ve böyle oldu. Hani rafı da böylece dekore etmiş oldum. Rafın üzerine kitapları koydum ama kitapları birbirlerinin içine geçmemiş gibi göstermek biraz zor oldu tabii. Yani ev dekore ederken bence en zor şeylerden bir tanesi bu. Bu arada böyle tam adını hatırlamıyorum şu an ama böcek kapan böyle bitkiler vardı. Onlardan bir tane var. Ve ona gerçekten bayıldım bence. Çok tatlı. Böyle kocaman gözler koymuşlar. Ben çok tatlı olduğunu düşünüyorum.
Aslında başta tamamen bu yeni gelen paketteki mobilyalarla bir ev yapmayı düşünüyordum ama diğer eski aldığım paketlerden çok bu tarz renklere uyan mobilyalar bulunca onları da kullanayım dedim. Hani beyaz olur ya da yeşil bir şey olur. Hani o tarz şeyleri de kullanabileceğimi düşündüm. Şu anda mutfağı yapıyorum ve mutfağa birkaç tane fotoğraf asmak istemiştim. Ve ilk başta fotoğraf yerinde yeni fotoğraf makinesinin olduğunu hiç fark etmedim. Ama sonradan bunu fark edince burada çok tatlı fotoğraflar olduğunu fark ettim. Ve bunlardan bir tanesini de hani koymak istedim. Normalde şey yapmayı planlıyordum. Neon Gökkuşağı Apartmanı diye bir yer vardı. Oradaki böyle hani neon renkli fotoğrafları koymayı düşünüyordum. Ama sonra dedim ki hani burada madem ki yani bir fotoğraf makinesi var, bir bunun fotoğraflarına da bakayım. Ve bununkilerin çok daha hani evin temasına uygun olduğunu düşündüğüm için bunları koydum. Aslında eve böyle bir banyo falan gibi bir şey yapmayı düşünüyordum. Yani bir oda yapmayı düşünüyordum. Ama sonra bu tahtayı gördüm. Tahtanın çok tatlı olduğunu düşündüm. Sonra tahtanın üzerine böyle bir şeyler çizdim. Yani tam aslında daha güzel bir şeyler çizmek istiyordum ama tam ne çizeceğimi de bulamadım. Çünkü hani sadece 3 renk var kullanabileceğim. Bunun için ben de böyle bir hani manzara tarzı bir şey çizdim. Hani neon renkleri kullanarak ve bunu da bir çalışma odası yapıp onun içine koymayı düşündüm. Bunun için evde şu anda bir banyo yok. <laughs> Ama onun yerine sadece böyle işte makyaj yapmak ya da süslenmek için bir ayna gibi bir yer koydum. Zaten birazdan onu da yapacağım. Böyle hani böyle eriyen efekti veren bir ayna gelmiş. Bu aynayı sevdim ama sanırım aynalardaki en sevdiğim şey ayna galiba böyle aile olan bir tane vardı. Yani benim en favorim hala o. Yani bunu da çok beğendim ama onun daha güzel olduğunu düşünüyorum diyelim. Böyle işte tarak, makyaj malzemesi falan o tarz şeyler koymayı düşündüm. Bir tane de hani tam böyle renge falan uygun olsun diye bir saç boyası koydum. Böyle mavi renk. Bence güzel oldu.
Sonra fırçaları koymuştum. Fırçaları neyin içine koyacağım derken aklıma bardağın içine koyabileceğim geldi. Ve aslında diş fırçasını mesela bardağın içine koyduğun zaman şey oluyor, böyle tek bir çizgi şeklinde duruyor ve asla etrafa dağılmıyor. Ve ben de öyle olmasını istemiyorum. Hani sadece tek bir şey böyle sopa gibi onun içine <laughs> koymuşsun gibi durması yerine hani hepsinin beraber durmasını istiyordum. Sonra fırçaları koydum, hani bir deneyeyim dedim. Ve öyle de istediğim gibi de durdu. Onun için ben de bardağın içine koydum. Şimdi gördüğünüz gibi tahtayı buraya getirdim ve tahtanın üstüne birkaç tane fotoğraf asmayı düşünüyorum. Bundan bir önceki gelen paketteki bu minik resimlerle yapacağım. Yine bunun tanıtımını gösteren shorts videolarda bir yazıcı görmüştüm ve yazıcının üstünden tabii ki de kağıt çıkıyordu. Ama ben denedim, olmadı. Sonra içine fotoğraf koyduğum saniyede, yani bir şekilde denk geldi herhalde, oldu. Ve ben de zannettim ki hani içine bir şey koyunca basılıyor. Sonra ilerleyen zamanlarda da zaten siz de göreceksiniz. Bir şey koydum ve basmadı. Sonra ben niye böyle oluyor dedim. Sonra biraz bekledikten sonra kendiliğinden bir kağıt bastığını fark ettim ve o içine bir şey koyduğumdakiyle aynı kağıttı. Bunun için eğer sizin bu yazıcıda da olmuyorsa, yani siz de yazıcıyı koymaya çalışıyorsanız ve bir şey basamıyorsanız, o zaman sebebi tamamen şu: biraz beklemeniz gerekiyor. Çünkü birkaç saniye böyle ışığın yanıp söndüğünü göreceksiniz. Bu arada bu pakette en sevdiğim mobilyalardan bir tanesi de bu lamba oldu. Çünkü hem tatlı hem çok güzel bir lamba, hem de lambanın altında bir şeyler koymak için bir yer var. Aslında belki fırçaları buna da koyabilirmişim diye düşündüm. Ama bunu bir kalemlik olarak kullanmam daha mantıklı olacağını düşündüm. Çünkü çalışma odasına tam da uygun bir şey. Demin bahsettiğim Neon Gökkuşağı Apartman'daki fotoğrafları yine de bir şekilde buraya koydum. Çünkü o fotoğrafların tam bu evin temasına uygun olabileceğini düşündüm. Şimdi yatak odasını yapıyorum. Yatak zaten yeni bir bu yatak geldi. Ama bence zaten gayet <laughs> yeterli çünkü çok tatlı ve çok güzel. Sonra böyle bir aylı lamba gelmiş ve ona gerçekten bayıldım. Yani gelen ışıklar cidden çok güzel ve çok tatlı. Bitkiler de çok güzel ama biraz az bitki olduğunu düşünüyorum. Sadece tek sıkıntı bu. Yani toplamda herhalde 3 tane ya da 2 tane falan bitki var. Onun için hani belki biraz daha bitki olsaydı ya da belki ağaç falan gibi bir şey olsaydı daha güzel olurdu diye düşündüm.
Böyle ışık tarzı bir şey var. Hani basınca böyle gezegen deseni falan çıkıyor. Ondan koydum. Ondan sonra bu kendiliğinden, yani kendim bir şey asmana gerek kalmayan bu ufak posterleri koydum. Sonra da bir tane çalışma masası yapmaya karar verdim. Hani zaten çalışma odası vardı ama yine de hani odada da neden bir çalışma odası olmasın ki diye düşündüm. Ve bir yandan da hani biraz odayı doldurmanın yollarını arıyordum. Sonra bu televizyonu, yani bilgisayar sanırım, unuttuğumu fark ettim. Onu da gittim salona koydum. Salona ekledim. Sonra merdivenlerin çok boş olduğunu fark ettim. Bu sefer de merdivenleri doldurdum. Aslında önceden biraz daha böyle hani her yer boş olan evler yapıyordum. Ama sonra gerçekten güzel mobilyalarla doldurunca evin daha güzel olduğunu fark ettiğim için artık biraz daha böyle hani dolu dolu evler yapmaya çalışıyorum. Bu evin tanıtımında çok beğendiğim başka mobilyalar da vardı. Ama dediğim gibi en çok hani dikkatimi çeken bu kelebekli ışıklar oldu. Ama bu yazıcı da, yani 3 boyutlu yazıcı da çok hoşuma gitti. Hani onun için onu zaten merak ediyordum. Sonra onu nerede bulabileceğimi ararken bir anda karşıma çıktı. Sonra ben de dedim hani bir deneyeyim ne yapıyormuş bu falan diye. Böyle minik pembe, mor ve mavi modeller yapıyormuş. Bunları tamamen bu dolapların ve rafların içine koyayım dedim. Ama sonra aslında çok da doldurmadığını fark ettim. Bir de böyle gözlükler vardı ama o gözlükler de çok benim tarzım olmadığı için hani koymasam da olur diye düşündüm. Sonra bu parti setinden gelen ışıkları koydum. Ve ev de bu şekilde bitti. Şimdi kendi karakterimi biraz hani bu eve göre tasarlamak istiyorum.
Evet, şimdi bütün evin turunu gösteriyorum size. Salonu biraz önce geçtik. Burası mutfak ve yemek odası. Ondan sonra burası çalışma odası ve son odada yatak odası. Ev turu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.